Arkadaşlar merhaba. Bu videoda sizlere Samsung Android telefonlarda mobil erişim noktası diye bir seçeneğimiz var, uygulamamız var. Bu uygulama ne işe yarar ve nasıl açarız? Onu anlatmaya, göstermeye çalışacağım. Telefonunuzu iki defa aşağı kaydırıyorsunuz. Bir defa sola kaydırdığınızda hemen mobil verinin yanında mobil erişim noktası. Bunu açmak ne işe yarar arkadaşlar? Bakın basılı tuttuğunuzda bu seçeneğe telefonunuzu Wi-Fi erişim noktasına dönüştürün. En fazla 10 başka cihaz telefonunuzun mobil verisini veya Wi-Fi bağlantısını internete erişmek için kullanır. Yani telefonunuzdaki internet hakkınızı evinizin diğer üyeleriyle veya arkadaşlarınızla paylaşabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu yapılandıra tıkladığınızda bakınız şifreyi değiştirebiliyorsunuz. Çünkü sizin vereceğiniz şifreyle bağlanacaklar. Şebekenin adını değiştirebiliyorsunuz. Bu uygulamanın ne işe yaradığını göstermeye ve anlatmaya çalıştım. İzlediğiniz için teşekkür ederim.